Merhabalar, bir maç sonrası programı için sizlerle birlikteyim. Bugün canlı yayınımız yok. O yüzden kısa bir değerlendirme yapıp maçı özetlemek ve sizlerle konuşmak istedim aslında. Onun için bu programı yapıyorum. Fenerbahçe'nin UEFA Avrupa Ligi'nde çok kritik bir maçını geride bıraktık ve maç 1-1 sonuçlandı. Aslına bakarsanız özellikle ilk 8 iddiası için ve sonrasında da biraz daha rahatlamak için çok kritik bir maçtı. Bunu söylemek lazım öncelikle ve özet olarak da Fenerbahçe'nin beklediğini alamadığını söyleyebiliriz skor olarak. Dönem dönem iyi oyun gördüğümüz, dönem dönem ise konsantrasyonun eksik olduğunu hissettiğimiz bir maç oldu. Tabii ilk önce ilk 11'den başlayalım. İlk 11 ile ilgili benim fikirlerim şu. Öncelikle Tedesco'nun maçtan önce yaptığı basın toplantısına dikkat çekmek istiyorum. Yiğit Efe'yi çok iyi bir şekilde taraftarın önüne koydu. Bunu olumsuz manada söylemiyorum. Yiğit Efe'ye güvendiğini, bir hata yaparsa arkasında duracağını ve onun geliştiğini ve bu maç içinde artık sırasının geldiğini söyledi. Bu çok çok iyi bir açıklamaydı bence. Yani Tedesco ile ilgili zaten geldiğinden beri özellikle açıklamalarıyla ilgili hep olumlu şeyler söylüyoruz. Bu da iletişim becerisini gösteren, takımdaşlığı arttıracak bir açıklamaydı. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Çok çok kritik bir açıklamaydı bence. Kendisini buradan tebrik ediyor ve gerçekten hayranlıkla izliyorum iletişim becerilerini. Onu söylemek lazım. O yüzden Yiğit Efe'nin orada oynayacağını biliyorduk. Zaten eksikler var ve oynayacak kişiler de belli ama atıyorum Edson Alvarez orada kullanılıp belki yine Semedolu bir formül olabilirdi maçın sonunda denediği gibi. Tabii bu tarz maceraları artık Tedesco son maçlarda çok fazla denemiyor. Özellikle İsmail ve Edson birlikte oynamaya başladığından beri çok da fazla orada bir şey aramıyor. Ama bugün de bildiğiniz gibi İsmail yoktu. Ekranda gördüğünüz dizilişle başladık. Brown son maçı iyi kapatmıştı. Ben derbide de muhtemelen onun oynayacağını düşünüyordum. Bugün biraz fikrim değişti ama olsun. Onun başlaması gayet normal. Onun dışında da sürpriz olarak sayılabilecek belki Nene yerine Oğuz oynadı. O da Nene'nin çok uzun süredir forma giydiği ve yorulduğu düşünülürse yine gayet normal bir tercih. Hoca Oğuz'u orada rotasyona sokmaya çalışıyor ama Oğuz henüz bunu başarabilmiş değil performansıyla. Onun yanında Asensio yine mecburiyetten oynadı demin de bahsettiğim durumlardan ötürü. Ve Forvet'te de Duran değil Nesyri'yi tercih etti hoca. Orada da Duran'ın hem fiziksel durumunun yavaş yavaş toparlanıyor olması hem de bence yine Duran'ın Galatasaray maçında ilk 11 başlayacak olması sebebiyle bu maça zaten Nesyri'nin başlamasını beklediğimizi geçen maçın sonunda da söylemiştik.
Buradan yola çıkarak isterseniz yavaş yavaş maça geçelim. Dediğim gibi ilk 11 ile ilgili çok fazla bir sürpriz yok. Zaten az çok çıkacak kadro belliydi. Fenerbahçe orta sahasındaki bu değişiklik sebebiyle daha çok beklerini orta sahaya yakın konumlandırdığı, iç koridorda konumlandırdığı bir oyun oynamaya çalıştı. Geçen haftaların aksine kanatları özellikle Oğuz ve Kerem çok çok daha fazla çizgiye bastı. Bekler daha çok orta sahadaki kalabalıklaşmayı sağlamaya çalıştı. Ki Ferencvaros gibi çok dirençli ve çok iyi durabilen bir takıma karşı, artı çok iyi hücum presi olan bir takıma karşı Asensio ve Talisca ikilisiyle orta sahayı geçtiğiniz zaman bu tip bir önlem almak zorundasınız aslına bakarsanız. Ben bunu da gayet iyi kotardığını düşünüyorum Fenerbahçe'nin. Özellikle Edson Alvarez ilk yarıda hem oradaki alan kapatmada hem de müdahalelerde başarılıydı. İkinci yarıda da iyi bir oyun oynadı. Stopere geçtikten sonra da bence iyi oynadı. Orayı tek başına kotardı aslında. Ama ön taraftaki direncimiz tabii ki azaldı. Buna istinaden de bekler daha çok orayı tampon yapmaya çalıştı. Özellikle Semedo bence çok iyi bir maç çıkardı. Yani belki son anlarda ikinci yarıda özellikle bazı tercih hataları yaptı ama takımın ileriye çıkışında ve dediğim gibi o orta sahalaşma işinde çok çok iyi bir maç çıkardı. Ben çok beğendim. Ve ilk yarı genel olarak bu Fenerbahçe'nin defansından Skriniar'la olsun, Semedo'yla olsun Oğuz'u ve özellikle Nesyri'yi kaçırmaya çalıştığı bir hücum planı üzerinde yoğunlaşmış. Bu maç özelinde bunu da gayet normal buluyorum. Dediğim gibi Ferencvaros çok iyi hücum presi yapan ve çok iyi alan kapatan bir takım. Fenerbahçe onların boyunu açıp arkalarına sızmaya çalıştı ve birkaç kez de aslında buna uygun pozisyonlar elde etti. Orada Oğuz'un özellikle son anlardaki başarısız tercihleri ve Nesyri'nin de birebir kaldığındaki yetersiz performansıyla birlikte Fenerbahçe üretkenlikten uzak kaldı diyebiliriz. Ama bunun yanında yine Asensio'nun bireysel yeteneğiyle oluşturduğu bir iki pozisyon var. Özellikle iki tane korner var. Biri birinci yarı ve biri ikinci yarı olmak üzere Nesyri'nin kafasına kondurduğu. Onlar gayet gol olabilecek pozisyonlardı ama olmadı. Bunun yanında Fenerbahçe'nin görece hızlı paslaştığı ve örgüler kurduğu anlar gördük. Bunlar haftalar geçtikçe artıyor. Bu çok sevindirici. Aynı şekilde demin dediğim gibi duran toplarda artan performans çok sevindirici. Fenerbahçe şu an ligin en çok duran top golü bulan takımı. Biz burada çok fazla bunu konuşuyoruz biliyorsunuz. Özellikle büyük takımların maç çözme noktasında buralarda etkili olması gerektiğini. En nihayetinde artık Tedesco ile birlikte Fenerbahçe burada da söz sahibi olduğu ve etkili performanslar gösterdiği bir kategori elde etmiş oldu. Tekrar tekrar altını çiziyorum. Duran top bu takımlar için, böyle büyük takımlar için, karşısında kapanan takımlar olan takımlar için kritik bir önem arz ediyor. Ve Fenerbahçe de burada dediğim gibi adından söz ettirmeye başladı. Ligde de özellikle sonuçlarını almaya başladı. Bugün de Gayet iyi duran toplar kullanmasına rağmen golü bulamadı ama ben buradaki gelişimi takdire şayan buluyorum. Onu da tekrar söylemek istiyorum. Yani ilk yarıyı bu şekilde özetleyebiliriz. Daha çok kanatlara inerek uzun toplarla ya da Nesyri'yi kaçırmaya çalışarak ve Asensio'nun bireysel yetenekleriyle geçirdiğimiz bir devre oldu. Ama ben bunu kötü bir devre olarak kodlamıyorum kesinlikle. Bu kadar eksikle ve haftalardır oynayan oyuncuların da bulunması sebebiyle Fenerbahçe çok çok tempolu bir oyun oynamadı ama kötü bir oyunda oynamadı. Gayet gerektiği gibi oynadı. Rakibini çok fazla kalesine getirmedi ve tabii ki bir iki pozisyonları var doğal olarak. Zaten sıralamada da bizden üstteler ve bu sene Avrupa'da iyi bir performans sergiliyorlar. Gayet sert, diri bir takım olduklarını gösterdiler. İlk yarı bu şekilde gitti. Ya açıkçası çok fazla hareket alanımız da yok. Hani kenardan gelebilecek oyuncular belli. Onları da biraz daha geç almayı tercih etti ki bu da gayet normal. Girdikleri zaman da oyuna gayet etki ettiklerini gördük. İkinci yarıda yapılan değişikliklerle birlikte aslına bakarsanız Fenerbahçe biraz daha oyunu kontrol etme ve biraz daha istediği oyuna yönelme fırsatı yakaladı. Özellikle Levent'in topla çıkışlardaki artısı ve onun yanında Duran'ın biraz daha topu tutmaya çalışması Fenerbahçe için artı sayılabilecek şeylerdi. Fakat ileride tabii ki Duran kendini attırarak çok olumlu bir gece geçirdi diyemeyiz. Yine de orada en azından topu tutmaya çalışması, kenarlara atması Nesyri'den sonra Fenerbahçe'nin hücumuna neler kattığını tekrar tekrar gördük. Bunları biraz daha arttırırsa ve bu öfke kontrolü konusunda tekrar aynı şeyleri yaşatmazsa Duran ligin devamında Fenerbahçe'ye katkı sağlayacaktır. Bugün gördüğümüz şey şaşırmamız gereken bir şey olmamalı. Duran böyle bir oyuncu. Bunu hep söyledik. Saha içinde kontrolünü kaybedebiliyor. Odağını kaybedebiliyor. Yine benzer bir pozisyon yaşadı. O ana kadar çok etkili de değildi ama dediğim gibi en azından top tutma hususunda ne kadar önemli olduğunu gördük. Özellikle birkaç pozisyonda. Bunun yanında oyuna girenlerden en çok etki eden de muhtemelen hepinizin ortak fikirde olacağı Nene Dorgeles'ti. Nene'nin yükselen performansı var. Takımın oyununa alışmasıyla birlikte hep söylediğimiz gibi bireysel performanstan ziyade o takım oyunuyla artan performansını tekrar gördük. Ceza sahası yakınlarında nasıl vuruşları olduğunu da bize gösterdi tekrar. Çok sert bir vuruşu direkten döndü. Ayrıca yediğimiz birinci golün sonrasında hemen cevap vermemize katkı sağlayacak asisti de yaptı. Yine oraya dönersek yediğimiz golde bir duran top golü, rakibin zaten bütün analiz programlarında ve hatta hocamızın da basın açıklamasında bahsettiği gibi en önemli Silahı uzun uzun toplar ya da yüksekten gelen toplarla birlikte kafa golüyle attığı goller aslında. Kafa vuruşuyla attığı goller. Onlara bir örneği gördük. Orada özellikle savunmanın yerleşimi ve Brown'un topa çıkamamasıyla birlikte açıkçası beklendik bir gol yedik. Ama oradan tekrar toparlanmak ve maçın kontrolünü alıp beraberliği yakalamak kritikti. İşte burada oyuna sonradan giren oyuncuların nasıl etki ettiğini gördük. Bir Levent'in çok iyi bir ortası var ki oraya kadar dediğim gibi zaten toplu oyununu Fenerbahçe'nin geliştiren etkenlerden biri Levent'ti. Orada Nene'nin yine ceza sahasına girip doğru yerde bulunması ve asistini yapmasıyla birlikte Talisca'nın da düzgün bir vuruşu, Fenerbahçe orada beraberliği yakaladı. Onun sonrasında da açıkçası tempoyu biraz arttırarak ve elindeki kadro yapısıyla yapılabilecek her şeyi yaptığını düşünüyorum. Denedi denedi olmadı. Belki bir kontra atakta gol de yiyebilirdi. O da mümkün ama en nihayetinde ben Fenerbahçe'nin doğru bir oyun oynadığını ve eline bazı fırsatlarında geldiğini gördüm. Yani maçı kazanabilirdik gayet. Hatta golü yemeden önce Nesyri o duran topu gol atsa belki 1-0'ı yakalayıp daha düşük tempoda maçı öldürerek de istediğimiz sonucu alabilirdik. Ama olmadı. Şimdi bu, uzun bir maraton. Hem lig hem Avrupa ve açıkçası Fenerbahçe'nin bu ivmesiyle birlikte bu maçı da kazanacağını düşünüyordum ama böyle şeyler olabilir. Beraberlik olabilir ya da hep söylüyoruz derbi maçı mesela, her şey olabilir orada, her sonucu açık. Ama Fenerbahçe en azından oyununu oturtmuş, dirayetli ve gerçekten sahada ne yapmaya çalıştığı belli olan bir takım hüviyetine büründü. Bence en önemli şey bu. İkinci yarıda yine Asensio'nun çıkmasına rağmen hücum devamlılığı gayet devam etti. Burada da Talisca'nın altını çizmek lazım. Bence ilk yarı çok iyi bir oyun oynamadı ama ikinci yarıda Fenerbahçe'nin topla çıktığı, orada demlenmeye çalıştığı bütün pozisyonlarda Talisca vardı. Ayrıca topun değerini çok iyi bildi, etrafa dağıttı. Yine ceza sahasına çok iyi bir koşu yapıp golü attı. Yani ikinci yarının Fenerbahçe adına hücumdaki yıldızını Talisca olarak isimlendirebilirim ben çok rahatlıkla. İlk yarı dediğim gibi çok iyi değildi ama ikinci yarının bayrak taşıyan oyuncularından birisiydi kesinlikle. Ve bunun yanında da Nene'nin hareketliliği de Fenerbahçe'ye çok şey kattı. Tekrar tekrar altını çiziyorum. Nene'nin oyun bilgisi, Fenerbahçe'nin oyununa katkısı çok üst düzey. Evet, belki birebir de beklediğiniz kadar etkili bir oyuncu değil ama bugün de gördüğünüz gibi ceza sahasına attığı paslar, ceza sahasına attığı paslardan sonra yaptığı koşular, ceza sahasına girdiği zaman yapabileceği şeyler Nene'yi özel bir oyuncu kılıyor ve gelişimini devam ettirirse Fenerbahçe taraftarını daha da mutlu edeceğine eminim.
Ben kendisinden çok memnunum. Bugün de girdikten sonra çok çok iyi bir katkı verdi diye düşünüyorum. Onun dışında da yine altını çizmek istediğim bir gol. Golün dışında da Fenerbahçe dönem dönem böyle parıldayan örgüleri çok iyi yapmaya başladı. Bunu tekrar söylemek istiyorum çünkü Tedesco'nun oynatmaya çalıştığı futbol daha seri paslaşmalara dayalı ve bilinirliği biraz daha zorlayıcı, rakipler için daha zorlayıcı olan bir takım. Oraya doğru gitmeye devam ediyoruz. Ve bu anlarda da özellikle her ne kadar topsuz oyundaki etkisizliği olsa da Talisca'nın da etkili olduğunu, özellikle Asensio ile birlikte oynadıkları zaman çok daha akıcı bir oyun elde ettiğimiz anları da gördük. Bu ne demek? Fenerbahçe ligde sıkıştığı dönemlerde yine Talisca'lı, Asensio'lu formülleri de kullanabilir demek. Çünkü bu ikisi istasyon olabilen, pas akışını sağlayabilen oyuncular ve etrafında koşular yapabilen oyuncular da olduğu zaman mesela Nene ve Kerem yerine hocanın da altını çizdiği gibi driblingle başarılı bir oyuncu olursa Fenerbahçe'nin bir silahı daha olur. Bu oyuncuların pas örgülerinin sonunda bir kaçan oyuncuyu ödüllendirdikleri durum da Fenerbahçe için artı bir silah daha olabilir. Ben akan oyunda dediğim gibi Talisca'yı beğendim. Asensio ile uyumlarını da beğendim. Görece daha zayıf maçlarda ikisinin de birlikte olduğu denklemleri de görmek bence Fenerbahçe için ileride olabilecek çözümlerden biri diyebiliriz. Bunun yanında dediğim gibi denedik, olmadı. Çok böyle takılınacak, çok dertlenilecek bir durum yok. Evet, Fenerbahçe ilk 8 durumunu zora soktu. Yani 2 tane deplasmanı var, sonrasında Aston Villa maçı var. Her şey olabilir. Bu takım her şeyi başarabilir. Bunu hissediyoruz en azından. Ama en nihayetinde istediğimizi alamadık demek yanlış olmaz sanırım. Ve her şeyin sonunda, her şeyi anlattıktan sonra bunu söylemeyi daha doğru buldum. Nazar değmesin, Yiğit Efe gerçekten çok iyi bir maç çıkardı. Ondan da bahsetmeden video kaydını bitirmek istemedim. Hem soğukkanlılığı hem pozisyon alması hem de farkındalığını çok beğendim. Ben Fenerbahçe'nin artık buralara da yönelmesi gerektiğini düşünüyorum. Buralar dediğim yerler neresi? Kendi altyapısından çıkmış, rotasyonda olabilecek ve kimseyi de topun önüne atmak istemiyorum ama yani atıyorum Çağlar için mesela bu kadar para verip de bu kadar katkı alamadığın bir oyuncunun yanında ben altyapıdan yetişmiş böyle soğukkanlı, özgüvenli oyuncuların daha çok şans bulması gerektiğini düşünüyorum. Burada Çağlar'ı yerme amacım yok. Ben Çağlar'ın da sol stoperde özellikle gayet katkı verebileceğini düşünüyorum. Ama işte lazım olduğu zaman sakat. Çoğu Türk futbolcuda yakındığım şey bu zaten. İhtiyacımız olduğu zaman sakat olabiliyor. İşte ya da oynadığı zaman bariz hatalar yapabiliyor vesaire. Yiğit Efe bugün gayet çıktı. Avrupa Ligi'nin iyi takımlarından birine karşı gayet güvenli topunu oynadı. Özgüveni yerinde, hamleleri, pozisyon alması iyi, ayağı da fena olmayan, hava toplarında da çok etkili bir oyuncu izlenimi verdi. Bu oyuncuyu rotasyonda kullanmamanız için hiçbir sebep olmamalı. Ve bu yönden de ben özellikle Tedesco gibi hocaların çok kritik olduğunu, çok değerli olduğunu düşünüyorum. Evet, bugün biraz mecburiyetten oynattı ama Buradaki güvenini verdi ve bundan sonra da kullanabileceğinin sinyallerini verdi. Bence en önemlisi bugün Fenerbahçe'nin en büyük kazanımı da budur. Bunun yanında da Fenerbahçe'nin takım olma olgusunun günden güne iyice hissedildiğini göstermesidir ve sahada duruşuyla, pozisyon almasıyla ve hücum setleriyle takım olabilmiş bir futbol takımı olduğunu tekrar tekrar göstermesidir. Bence çok değerli. İşte skorlardan bağımsız bir taraftar olarak benim beklediğim şey her zaman budur. O yüzden bugün de Fenerbahçe ile ilgili çok olumsuz bir şey söylemeyeceğim. Ben bunun da önümüzdeki Galatasaray maçına etki edecek, olumsuz etki edecek bir futbol olduğunu, bir sonuç olduğunu da düşünmüyorum. Dediğim gibi moral bozukluğu olabilir. Beklediğimizi almadığımıza katılıyorum. Ama Fenerbahçe yine sahada ne yaptığını bilen dirençli bir takımdı. Bu şekilde bu ivmeyle birlikte Galatasaray maçına geçiyoruz. Galatasaray maçı ile ilgili bugün çok fazla detay vermeyeceğim. Zaten maçla ilgili bir videomuz da cumartesi günü muhtemelen gelecek. Biz bu maçı biraz sindirelim, yaptığımız hataları görelim ve özellikle takımı dinlendirelim ve pazartesi günü maça da hazır bir şekilde çıkalım. Asıl olan şey bu. Bugün de özellikle Kerem ve Asensio'nun biraz daha erken çıkıp dinlenmesi de bence önemliydi. Çok uzun süredir oynuyorlar. Nene az oynadı ve bunun yanında biraz Edson belki çok yoruldu milli takım dönüşünde ama pazartesi gününe kadar süre var. O da dinlenecektir. Fizik olarak diri girecektir. Fenerbahçe'nin pazartesi günü ligin kaderini belirleyecek çok önemli bir derbisi var. Ben buraya hazır bir şekilde gittiğimizi ve kondisyonumuzu da iyi ayarladığımızı düşünüyorum. Sağlık olsun. Beraberlik çok kötü bir sonuç değil. Bugün de dediğim gibi en azından ben taraftar olarak istediklerimi aldım. Bu takımdan razıyız yani. Bunu özet olarak söyleyebiliriz. Böyle özet bir şekilde bu videoyu bitirelim. Ve Galatasaray maçına tekrar hatırlatmak isterim ki bir hazırlık videomuz olacak. Bu videoyu da izlediyseniz ve bizim büyümemize katkı sağlamak istiyorsanız aboneliğinizi rica ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu maçla ilgili de yorumlarınızı alabilirim. Galatasaray maçıyla ilgili yorumlarınızı da alabilirim. Yine yorumlarda konuşmaya devam ederiz. Desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.